Quantitative pronouns all. Nicelik zamirlerinden all. All, sayılamayan isimler ve sayılabilen çoğul isimler ile kullanılır. Hepsi, tümü anlamındadır. Örnekler: I washed them all. Hepsini yıkadım. All are students. Hepsi öğrenciler. I only ate one orange, but he ate them all. Ben yalnızca bir portakal yedim ama o hepsini yedi. All liked the house. Hepsi evi beğendi. I read your answers. All are wrong. Cevaplarını okudum. Hepsi yanlış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, all nicelik zamiri. All are wrong dediğinde burada all tüm sorular, tüm sorular, tüm cevapları anlamında, tüm cevaplar anlamında, tüm cevaplar yanlış diyor. O nedenle nicelik zamiri. All the water is in the bottle. Suyun tümü şişede. She brought some apples and she ate all of it. O birkaç elma getirdi ve hepsini yedi. Thanks for watching.